Gelin, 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 gelin Kudret Beyciğim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ay.
Buyurun.
Geleyim oturayım.
Evet, evet, şöyle oturun lütfen.
Hiç halim yok çünkü.
Aa, anlıyorum. Bir dakika, şikayetiniz halsizlik sanıyorum.
Ay ay hiç sormayın. Halsizlik kaç gündür. Parmağımı kımıldatacak halim yok yani doktor hanım.
Öyle mi?
Ha.
Başka şikayetiniz var mı?
Böyle eklemlerimde bir ağrı var. Ateş oluyor. Bana ne oldu hiç anlamadım yani.
Hiç anlamadınız mı?
Heh.
Kudret Beyciğim nerede yaşıyorsunuz? Mars'ta mı, Venüs'te mi?
İşte bizim bu arka mahallede. Neden ki?
Kudret Beyciğim şu anda bütün dünyada bir salgın var, bir pandemi var. Adı da Covid on dokuz. Şu an saydığınız tüm şikayetler bu hastalığı işaret ediyor. Neyi anlamadınız acaba?
Covid diye bir şey yok. Yok. Bu dünyayı yeniden dizayn etmek isteyen insanların oyunu. O Bill Gates yok mu Bill Gates? Bizi korkutacak, çipi çat diye takıverecek.
Vallahi size takılacak çipin maliyetine yazık e, demek istiyorum. Ama neyse ki sizi inandıracağım. Bir şekilde bir yolunu bulacağım. Şimdi size organlarınızı göstereceğim. Organlarınızla tanıştıracağım. Böylece onlardan görüp dinleyeceksiniz. Bakalım Covid on dokuz var mı yoksa yok mu?
Nasıl yani?
Şöyle, şimdi size şu kameralı hapı içtireceğim. Şu hapı bir yutun lütfen efendim. Evet, alınız onu. Evet, ben de Bluetooth sistemimi bir açayım. Şunu da lütfen şöyle. Şunu takalım lütfen. Evet.
Evet.
Hazır mısınız? Sistemi açıyorum.
Ya git öte! Musallat oldu bu bana!
Ya bir tutunayım vallahi yayılmayacağım. <laughs>
İşte organlarınız Kudret Bey. Şu anda sizi hem görüyorlar hem de duyuyorlar.
<laughs> Ana! Nasıl ya? Bunlar şimdi benim iç organlarım mı?
Aynen öyle bakın. Şu al yanaklı olanı görüyor musunuz? O sizin kalbiniz. Ortadakiler karaciğer ve tahmin edeceğiniz üzere mideniz. En altta uzanan bağırsağınız gördüğü gibi şu daralan, şu nefes almaya çalışan var ya böyle böyle yapan. O akciğeriniz. Ona tutunan, ona yapışan da Covid on dokuz virüsü.
Ya git! Tutunma bana! Yarasanı doğurdu. Git öte gitsene lan!
<laughs> İç organlarım! Nasılsınız? Şşş! Bak bak! Buradayım.
Ay şunu tipe bak ya. Sen o tiple maskeye bir de karşı mı çıkıyorsun? Sen Covid olmasa da maske takmak zorundasın. Hem gözüne hem ağzına iki tane, iki tane.
Aşk olsun ciğerim. Niye öyle söylüyorsun ya?
Sana çok gıcığım. Sana var ya doluyum. Senin yüzünden şu deli manyak kom...
Yo gitsene. Şu virüsle uğraşmak zorunda kaldım ben. Beni mahvettin. Git öte vallahi ağzını yüzünü vururum seni ha.
Az kenara kay biraz tutunayım ya. Ölür müsün?
Lan ölürüm evet. Ya sen bunu niye anlamıyorsun? Sen de gıcık bir virüsün ya.
Şu kadıncağız iki taneydi ya. Bir tane kaldı ya.
Bir tane kaldın vallahi baksana içimde elimde şeyle. Bana bak. Şu grip gibi, nezle gibi şöyle azıcık boğazda hörelensen de gitsen. Sen bana niye yürüyorsun beni?
<laughs> Korona sakatat sever. <laughs>
Bak şimdi inanıyor musunuz sevgili Kudret Beyciğim? Bakın ağzıyla söylüyor. İnanıyor musunuz Covid on dokuza şimdi?
Yani şimdi organlar tamam da Covid çok inandırıcı gelmedi bana ya. Bana geçmedi.
Lan yüz elli milyon kişiye geçti, sana mı geçmedi? Lan kalk git tedavi ol ya. Bu virüs buraya geldiğinden beri biz organlar olarak perme perişan bir durumdayız. Ben bunun yüzünden kaç gündür cırcır böceği gibi çalışıyorum. Sürreel resim yapıyorum lan ben. Git artık bir şey yap bizim. Halimiz hal değil ama artık ya. Bu neymiş? Atın gitsin şunu virüsü ya.
Dur dur sen hareketlenme. Hareket lan.
Yine kramp girdi bana.
Oğlum
Senin kal. Senin kal.
Girmesin girmesin. Allah Allah Allah. Oo lan cırcırın sırası mı şimdi? İş meseleleri ortaya dökmeyelim bağırsak.
Şefim sen bir bak hele bana. Şimdi bak ben sana ne diyeceğim.
Ha.
Sen de bu tat koku gitti ya.
Ha.
Almıyorsun değil mi hiç?
Ha.
Ulan o günden beri iki lokma doğru düzgün bir şey yemedik. Burada kuruduk kaldık. Siftah yok lan. Oğlum dükkanı açıyoruz. Siftah yapmadan kapatıyoruz. Ya gözünü sevdiğim. Tat koku olmasın. Sen bir şeyler yolla buraya. Dükkan dönsün ya. Siftah yok ya.
Yok! Siftah yok! Siftah dedim de aklıma geldi ya. Barlar, kafeler ne oldu? Açıldı mı, kapandı mı? Son durum nedir yani? Ha? Vallahi bar geldi bak. Çok güzel havalar. Dışarı çıkalım. İki insan görelim. İki insanla tanışalım. İki senedir kapalıyız. Çok kötü durumdayım bak. Aşık olmak istiyorum gerçekten.
Ya tamam da şimdi nasıl çıkalım? Oğlum cezası var. Yoksa ben istemez miyim hayatın tadını çıkarmayı?
Sor bakalım doktor bekar mıymış?
Hayatın tadı dediği de Öner ve Şükrü'yle görüşmek. Üçüyle görüşeceksin, arkadaşlığını ilerleteceksin diye Ben burada solup gidecek miyim ya?
Ay.
Bakın arkadaşlar ben bu pandemi sayesinde özüme döndüm. Bakın işte ben eskiden böyleydim. Ya ben buydum.
Ya.
Bir yıl onlarla görüşmedim.
Evet.
Ay çiçek gibi oldum.
Özledik be.
Yani sayın doktor hanım, şu anda iç organım beni yargılıyor, yargılıyor. Sizce bu normal mı?
Şimdi bir saniye Kudret Bey. Arkadaşlar, sevgili organlar, biliyorum şu anda hepiniz çok zor durumdasınız.
Çok zor durumdayız efendim.
Mücadeleye çalışıyorsunuz anlıyorum ama şu an içinizde en önemli olan kişi akciğer. Ona yardım etmemiz gerekiyor. Lütfen destek olun. Akciğer, nasılsın şu an? Bir anlat kendini.
Kötüyüm, kötüyüm. Daraldım, kötüyüm vallahi. Şimdi imdat diyeceğim, koşacağım, çıkacağım ha bu vücuttan. Ya yemin ediyorum daraldım, bunaldım. Antikor yok mu?
Bence var ya senin sorunun tamamen psikolojik. Ya şuna bak ya, bunun gripten bir farkı yok. İnan ki Bill Gates'in oyununa gelme.
Ya sen bilgisayarı açmayı kapamayı bilmeyen bir insan. Sen, sen Bill Gates'in oyununu ne ara çözdün ya sen?
Bak, psikolojik, psikolojik. Takma, takma.
Ya komşular! Ya şu vücutta bir gözenek, bir cam pencere yok mu?
Bir tane var da.
Yok, açın buraları. Daraldım.
Ah, ya azıcık tutunun gideceğim ya.
Daraldım.
<laughs> Doktor hanım tamam, ben göreceğimi gördüm, artık gideyim.
Ay olur mu Kudret Bey? Bir saniye daha tedaviye başlamadık lütfen.
Ya tedavi edilecek bir şey yok. Bunun tedavisi paça çorbası, paça. Bir paça gömerim geçer.
Otur lan, vallahi dökerim şimdi paçandan ha.
Hocam şimdi ne yapalım peki?
Şimdi size hazırlayacağım ilaçları kullanacaksınız ve bol bol sıvı tüketeceksiniz.
Sıvı mı?
Evet.
Sıvı mı tüketecek?
Evet.
Ya bu adam künefe istiyor ya. Buna künefe verin ya. Kebap verin buna ya. Gönderin ha. Bak illa sıvı olacaksa mesela beyran olur. Bir kelle paça olur, işkembe olur. Hem bunlar bak söylüyorlar vücudu da koruyor. İyi de geliyor ha değil mi hocam?
Değil mi?
O senin görüşün. O senin görüşün. Bence iyi geliyor.
Yani çok enteresan.
Yani
Organlarınızın da sizden farklı bir yanı yok yani. Aynı sizin mantalite organlarda.
Ee, peki hocam bu, bu ilaçlar dediniz ya.
Evet.
İlaçlar nereden geliyor? Bunların içeriği nedir?
Bakın ne güzel bir soru soruyor. İlaçların bileşenini merak ettiniz öyle değil mi?
Hayır efendim.
Ne?
Bunun içinde çip var mı? Ben onu merak ettim. Demin zaten kameralı hapı yutturdunuz bana. Bakın Bill Gates'in benden gizli bilgilerimi çekip almasını istemiyorum.
Ya şuna bir... Ya beni nasıl sinir ettin ya? Sende olan da acaba Bill Gates'te olmayan bilgi ne o bilgi acaba? He? Bill Gates senden ne öğrenecek ya acaba? Bana onu söylesene. Rakip taşlamayı mı öğrenecek? Okey de beş kozla sekiz nasıl alınır? Onu mu öğrenecek ya? He? Vallahi getirdi sana bir kafa korum şimdi. Vallahi yemin ederim seni parça pinçik ederim abi. Saçın başını yol, sen saçın başını yolarım ha. Vallahi daraldım ha, daraldım.
Ay ben de çok daraldım. Hep hiç dışarı çıkamıyoruz. Hep bu yüzden oluyor. Bak bahar geldi. Hadi dışarı çıkalım. Hadi bak iki insan görelim.
Çıkalım be bir de bir de bir İskender gömeriz, Beyti gömeriz. Ne dersin ha?
Ay siz çıkın ben çıkmayacağım diyeceğim ama öyle bir şey de mümkün değil, değil mi? Bakın ben yine böyle kömür gibi olamam lütfen. Gidelim evimize mis gibi enginar yapıp yiyelim ha?
Af buyur enginar mı?
Ha?
En, sen bana bak lan. Şşt. Sen o enginarı ye bak, yolla buraya bak ben ne yapıyorum. Bak nasıl kusuyorum ben o enginarı sonra. Et ver lan bana, et ver lan.
Ay ettin ya ama sen de onu ver bunu ver artık ama ya. Al lan. Al çıkışı kilitliyorum lan çıkışı. Hadi buyur. Hadi kilitledim patla lan patla.
Sen patla lan, sen patla. Neyi kilitliyorsun sen? Lan buna biri ikinci beyinsin demiş, kendini bir sanıyor.
Öyle zaten.
Lan çıkışa gelin lan.
Ne geleceğim?
Hadi buyurun.
Öylesin.
Gel lan bari gel.
Lütfen sakin olun, Lütfen sakin olun. Bakın Kudret Bey, şu an içinizde çok büyük bir savaş var.
Ay tepeme.
Evet.
Lütfen bana müsaade edin. Burada beni bekleyin. Ben içeride ilaçlarınızı hazırlayayım, geliyorum. Tamam mı? Hiçbir yere ayrılmayın lütfen.
Tabii tabii.
Beni bekleyin.
Tabii.
Tamam.
Mecburen tedavi olacağız doktor hanım. Tabii.
İyice yerleşti bu ya.
Vallahi yerleştim. Saçım başım yolarım ha.
Tam adamısın bak.
Alo. Alo Öner. Ne haber kanka?
Eyvah! Önerme. Ay bu konuşmanın sonu hiç iyi değil. Bakın arkadaşlar bu yine gider bunlarla buluşursa içer, ben de eski halime dönerim, yine çökerim.
Oo, bu gece tantuniyle biter. Anam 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 tantuni. Lan bu adamın beyni nerede lan? Bu adamın beyni nerede beyni? Hayır, ikinci beyin olarak ben devreye gideceğim. İşte hep de saracak yani.
Bak şimdi ne diyeceğim sana. Ben doktor muayenehanesindeyim şu an. Sen Covid'sin dedi. Ama öyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Hafif bir grip yani. Bir şey olmaz. Ne diyeceğim? Senin yanına geleyim mi lan? Şimdi oğlum aile hekimliğinden falan benim ev adresimi bulurlar. Senin yanına geleyim. Şükrü abi de gelsin. Hep beraber on dört gün karantinada beraber yaşarız diyorum sana. Nasıl plan? Geliyorum lan, geliyorum. Dur.
Metrobüste gidek mi? <laughs> Belki başkalarına bulaştırırsın beni. <laughs>
Ulan Allah cezanı versin. O telefonda sadece Öner'in telefonu mu var? Yok mu bir Özge, yok mu bir Gözde, yok mu bir Merve lan? Ha, yok mu?
Tam gönül insan ya.
Heyecan olsun istiyorum.
Susun lan. Benim bedenim değil mi? Benimle geleceksiniz. Hadi gidiyorum buradan.
Ara! İletişimi kopardı. Yürüdü gidiyor.
Bir kere tutunayım be. <laughs>
Gel tutun lan. Belli ki bu cahil arkadaşlarını bulaştırmadan bir de oturmayacak. Gel atla sırtıma. Tut sırtıma.